Merhaba arkadaşlar, sesim geliyordur umarım. Yeni bir video ile yine bir aradayız arkadaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Canlı yayınla sizlerle bir arada olmak istedim. Bu hafta 3 gün, özellikle 3 gündür video paylaşamıyorum teknik problemlerden dolayı dedim. Bir çözümsüz bir internet problemi vardı arkadaşlar. O yüzden dolayı video paylaşamadım. Topluluk sekmesinden bunu sizlere duyurmuştum zaten. Genel olarak beklentilerimiz dün neyse bugün aynı, hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. 3 ay önce ne söylüyorsak bugün yine aynısını söylüyoruz. Biz güne göre şekil almaktan ziyade genel olarak yaşayabileceklerimiz üzerinde konuşmaya devam ediyoruz. Kur şu an sıkışmış durumda arkadaşlar. Dolara baktığımız zaman 8.10 8.15 seviyesi arasında kümülatif hareketlerine devam ediyor. Burada bir sıkışma söz konusu.
Artık buradan yukarıya bir atak ve patlamayla 8,5 liralara gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Ama önümüzdeki hafta bizim için kıymetli Merkez Bankası para politikası toplantısı var ve yeni Merkez Bankası Başkanı ilk defa katılacak. Cumhurbaşkanı faizlerin ineceğini söylüyor. Merkez Bankası indirmeyeceğini söylüyor. Burada bazı insanlar terste kalacak. O yüzden bu dönemde elindekini tutmak daha mantıklıdır. Bence düşüş olacak. Çünkü arkadaşlar faiz arttırmadan zor, yani faiz arttırmazlarsa bu yükselişin önüne geçmek o kadar kolay olmayacak. Ama faiz arttırmazlar, faizi sabit tutarlarsa bu kurdaki 8,5'a tırmanışı saniyeler içerisinde yaşayacağız, göreceğiz açıklamadan sonra. Benim genel beklentim bu arkadaşlar. Kur önümüzdeki haftaya artık buralarda kur oldukça sıkıştı. Buradan yukarıya hareketler olması için veyahut da aşağıya hareketlerin olması için bu Merkez Bankası'na kilitlenmiş durumda. Piyasalar da oraya kilitlenmiş durumda. İki türlü söylem var. Cumhurbaşkanı faizlerin ineceğinden yana, indirilmesinden yana, Merkez Bankası indirilmeyeceğinden bahsediyor. Ama şu durumda faiz arttırmazlarsa gerçekten arkadaşlar şu seviyeler artık dolar buralarda 8 liralar dolar için ucuz bir seviye olarak kalacaktır. Daha yukarıya çıkacaktır. Ama arkadaşlar bu seviyelerden sonra yeni rekorlar geldiği zaman o yeni rekorlardan insanların eline malı verip terste bırakmayı severler. Ki her zaman terste bırakmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Güzel satış imkanı bulduğumuz zaman satıp kar almak da her zaman için fayda olacaktır. Özellikle altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar cumartesi pazar videolarımızda artık ons tarafında hareketlerin olacağından ben bahsettim. Yukarıya kırılımla birlikte 1750 seviyesinin aşılacağını söyledim. O gün videoda birçok arkadaşımız hocam onsta yükselmek için bir sebep yok gibisinden sanki insanlara hayal umut satıyormuşuz gibi konuşuyorlar. Yükselmesine sebep olan bir şey yok derken hangi dünyada yaşadıklarını ben bilmiyorum. Amerika tahvilleri yükselirken ons yükselmez diye nereden duydularsa bunun üzerinde konuşuyorlar. Ama arkadaşlar bu gerçek bir söylem değil. ABD 10 yıllıkları da yükselir, ons da yükselir. Hem ABD 10 yıllıkları yükseliyor diye ons yükselmeyecek diye bir mevzu söz konusu değil. Çünkü dünyada şu an koronavirüsle çok ciddi bir mücadele var. Aşılara rağmen artan vakalar, artan ölümler, kayda geçen ölümlerin, vakaların sayıları da oldukça yükseliyor dünya genelinde. Bunların hepsini göz ardı edemeyiz. Bunların hepsini topladığımız zaman bu puzzle bütünleşiyor arkadaşlar. Burada teşvik paketlerinde doların gücünü kaybetmemesi için tahvil faizlerini arttırıyorlar ama böylesi sıkıntılı bir süreçte de altın, yani güvenli liman olarak gördüğümüz emtia tarafı bizim için yine sağlam nokta olacağını ben düşünüyorum. Burada 1750 kırıldığı zaman önümüzde 1780 seviyeleri olacaktır arkadaşlar. 1780 seviyeleri bizim için oldukça önemli. 1780 seviyesi 200 günlük ortalamanın yukarı yönlü kırılması demek. Bu da fiyatları artık 1900 seviyelere sıçrama hareketlerini gerçekleştirecek olan harekettir. O yüzden yakından takip edeceğiz. Şu an için 1750 seviyesi buralara artık kendisine yer edinirse 1755, 1745, yani bu bantta arkadaşlar şöyle sürekli hareketlerine devam ederse bu hareketlerin sonunda daha iyi hareketler olacaktır arkadaşlar. Yani buralarda devam eder, yukarı iner, aşağı iner ve 1780'e dayanır. 1780'e dayandıktan sonra zaten yukarı kırması an meselesi olacaktır. Bu zaman altın onsta da hacimlenmeler yükselecektir ve dünya genelinde yeniden tercih edilen nokta emtia kanalı olacaktır. Her ne kadar tahvil yükselsin, sanal paralar yükselsin, bu altın arkadaşlar sıradan bir materyal değil. Bu yılların yatırım aracı, yılların parası, değer kaybetmez. Bazen düşüş yaşayabilir ama sert yükselişlere dönüşlerinin olacağını ben düşünüyorum. Türk lirası tarafında gram altına baktığımız zaman bu yükseliş hareketleri zaten besliyor diye söyleyebiliriz. 478 seviyesine çıkması gerekiyor arkadaşlar her şeyden öncelikle. 478'den önce burada bir 465 direnci var. Bu dirence yaklaşır veyahut da yaklaşmaz. Burası önemli bir nokta. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar hemen hemen bir 448, yani 445-460 bandı arasında sıkışmış bir gram altın var. Bu gram altının da patlaması an meselesi. Yeni alım yapacaklar için diyorum ya arkadaşlar, Merkez Bankası'nın olası faiz arttırımı gram altında bize tekrar 425 lira 435 lira arasında bir bantta alım fırsatları yakalattırabilir. Ama Merkez Bankası faizi sabit tutar ve yukarıya hareketler olursa birçok insan terste kalır. O yüzden elinde tutanlara diyorum ki satmayın. Yani satmayın çünkü sattığın zaman böyle bir olası harekette yukarıya fırlama olursa 480 seviyeleri 478 seviyesine gelirse o zaman hepten terste kalırsınız ve bu tersten çıkmanız günler alır. Yani arkadaşlar söylemek istediğim noktayı net bir şekilde ayıralım. 15 Nisan'da iki türlü senaryomuz var. Faiz arttırılırsa yeni alacaklar için alım fırsatı olur. Elinde tutanlar tutmaya devam eder. Panik yapmaya gerek yok. Tekrar toplayacaktır. Ama olası faiz sabit kalır veya faiz indirilirse gram altın tarafında 480 liralar bizim için artık ucuz bir fiyat olarak gündeme gelir ve yeni hareketlerle birlikte özellikle gram altın yatırımcısının yüzü gülmeye başlar. O zaman 500 seviyelerine kaç günde ulaşırız? Bunun hesabını yaparız. Bu hafta 500'ü görür müyüz diye konuşmaya başlarız. Ben çok ciddiyim arkadaşlar bu konuda.
Bazı arkadaşlar her ne kadar düşüşler üzerinde ısrarcı olsalar da özellikle yorum yapan kardeşlerime diyorum ben videoların altına. Yani düşüş dediğim gibi kısa süreli olur. Buna görünen köy, rahmetli Kemal Sunal'ın filminden örnek vereceğim, uzakta değildir mantığıyla. Yani uzakta değil, gerçekten uzakta değil arkadaşlar. Artık açık ve net görmek lazım. Piyasaları okumak lazım. Koronavirüsle ilgili zaten hiç konuşmaya bile gerek yok. Koronavirüsle ilgili niye konuşmaya gerek yok diye sorarsanız, durum ortada. Her gün vaka sayılarını görüyorsunuz. Türkiye'de dayanan sınırları zorluyor ölüm haberleri, virüs vakalar ve yeniden kapanma gündeme geldi. Dünya genelinde bu kapanmalarla birlikte yeni teşvik paketleri her geçen gün gündeme gelecek. Her ne kadar ülkeler paralarına tahvil faizlerini yükseltmeye çalışsalar da, faizleri yükseltseler de emtia gereken ilgiyi bulacak ve gerektiği yerde gecikmeli de olsa fiyatlamalar olacak. Ons diyor yükselmez diyor. Abi sen ons yükselmez niye yükselmez bana bir söyle. Tahvil faizleri yüksekken ons yükselmez diyor. Tamam, sen o mantıkla git o zaman. Ben bir şey demiyorum. Sen yani neye yatırım yapacağız o zaman? Tahvil yüksel. O zaman sanal para da yükselmez. Hiçbir şey yükselmez. Öyle bir mantık yok arkadaşlar. Amerikan doları da bir paradır. Türk lirası da bir paradır. Ama baktığımız zaman altın altındır. Bunu unutmayalım. Bir tarafta kağıt var, bir tarafta altın var ve böylesi kaosun gündeme geldiği günlerde ya ben bizim şuradan Türk lirası karşısında açmak istiyorum tekrar. Şimdi Amerika ile Türkiye arasında ciddi bir problem var arkadaşlar. Bu probleme baktığımız zaman yeniden yaptırımların, özellikle CAATSA yaptırımlarının uygulanmaya geçildiğini hepimiz biliyoruz. Bununla birlikte Amerika tahvil faizleri yükseliyor. Onunla birlikte dolar dünyada değer kazanıyor. Ülkemiz gibi kırılgan ekonomilerde daha sert yükselecek. Hele ki biz faizleri indirmeye kalkarsak, sabit tutmaya devam edersek daha hızlı yükselecek dolar kuru. Bu da gram altını zaten yukarıya taşıyacak. Ons tarafında da dediğim gibi dünyadaki kaostan, korku pompalayan haberlerden ons da olası bir 100 dolarlık yükseliş gram altını Türk lirası karşısında 550 liralara taşır. Çok rahat bir şekilde taşır. Bundan haberiniz bile olmaz. Birkaç gün içerisinde, yani pazartesi gün bakmışsın 450 lira, cumaya kadar 550 liraya gelmiş. İmkansız diye bir şey yok. Gram altın aylarca bekletti, baskılandı, sıkıştı. Patlayacak arkadaşlar. Bunun kaçarı yok ama nokta vazgeçmeyeceğimiz, iyi anlayacağımız, altını defalarca çizdiğim nokta bu Merkez Bankası'nın alacağı kararların bu piyasalar üzerinde doların ne kadar etkili olduğunu bir anlayalım. Bunun üzerinde yorumlarımızı yapalım. Benim yaptığım, konuştuğum yorumlarda sizler kendi nasıl diyeyim arkadaşlar, hesaplarınızda yani kafanızda kurun, harmanlayın ve bu harmanla birlikte neler olacağını görün. Ve açık ve net bir şekilde bu emtialarda, dolarda yükseliş trendine girdi arkadaşlar. Düşüşler sadece zaman uzatır diyoruz bu yorumlamaya baktığımız zaman. Buradan 457 liradan 430 liraya düşse burada duracağı gün sayısı 3 gün 5 gündür. Bu da yeni alım için fırsat verir ki en büyük alıcı zaten devlet olur böyle düşüşlerde. Alttan alır, yukarıda elindeki nasıl hacmini, miktarını çoğaltmaya çalışır. Siz o yüzden buralarda satıp da zarar etmeye gerek yok. Önümüzdeki 2-3 ay boyunca bekleyecek arkadaşlar 550-580 seviyelerini çok rahat bir şekilde gram altın getirecektir. O potansiyel gram altında var. Bu potansiyeli ben savunuyorum. Savunmaya devam ediyorum arkadaşlar. 404 liradan dönecek dediğimde de savunuyordum. 450 liradan buralardan alınır dediğim zaman 2 ay önce yine savunuyordum. Düşüşlerde düşsün, düştüğü gibi çıkar dediğimi herkes hatırlıyor. Ons tarafında da söylediğim konuda anlaştık arkadaşlar. Ons tarafında bizim beklentimiz belli. Bir şekilde bu 1750 seviyesi kırılacak. Üzerinde kapanışlarla birlikte al sinyali vermeye başlayacak ve 1780'e yolculuğumuz başlayacak. Kim ne derse desin bu kur dönecek arkadaşlar. Bu emtia kanadı sağlam ve güçlü bir şekilde hareketlerine devam edecek. İçiniz rahat olsun. Elinizde bir mal varsa ve bu altın, gümüş gibi değerli, kıymetli emtia ise bırakın. Bir gün karınızı aldığınız gün olacağını düşünerek rahat bir şekilde uyku uyuyun arkadaşlar. Uykunuzu kaçıracak hiçbir şey yok. Ekranlara bakarak günübirlik hareketleri bırakın yani. Ben bunu düşerken özellikle diyordum ya. Ekrana bırakıp sayfa yenileyerek fiyat yükseltemezsin. Sadece sinirini bozarsın. Gerek yok. Herkes nasibini yer. Evet arkadaşlar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Yarın yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Video zaten normalde canlı yayın bittikten sonra kaldırıyorum ama bugün teknik sorunlardan dolayı 2-3 gündür yayın yapamadığım için bu video kalacak. Oradan tekrar izlemek isteyen arkadaşlar yayınımızı izleyebilirler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Selametle kalın arkadaşlar. Hedeflerinize bağlı olun. Panik hareketler alışta da satışta da her zaman zarar ettirir. Bunu unutmayalım. Hayırlı cumalar. Selametle kalın arkadaşlar.